Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Burak. Burak Hobi Vlog kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır sizin de sorduğunuz, takipçilerim uzun zamandır hem Instagram'dan hem YouTube'da eski videolarımdan, e, gerek yani şahsi Instagram hesabımdan e, sorduğu soruyu sizlere açıklık getireceğim. Hem de yeni bir sezona e, başlangıcını videosunu çekmiş olacağım. Uzun zamandır dediğim gibi mesaj geliyor, kuşları öldürdüm mü, üretimi bıraktım mı diye. E, çoğunlukla kuşları öldürdüm mü diye mesajlar geliyor. E, çünkü yaklaşık ben bir buçuk senedir falan bu kanala video atıyorum. E, üretime başladığım sıralar tamamen iyi bir üretici değildik. Ha, hala şu anda değiliz ama eski videolarımızda biraz daha kötüydü. Kafes tabanlarına çok kötü bakıyorduk. E, suları çok kirli oluyordu vesaire. O yüzden bir sürü yorum gelmiş ya da mesaj gelmiş. Kuşları öldürdüm mü vesaire diye. Bunlardan bahsedeceğim. E, hem de yeni bir sezona başlıyoruz. Bunun için video çekmek istedim. E, bundan önce e, kanalımı takip edenler bilir. Lepistes videoları atıyordum. Şimdi artık muhabbet kuşu videolarını da atmaya başlayacağım. E, uygun zamanı beklediğim için bu, bu zaman video attım. Şimdi şöyle e, uzaklaşalım. Sizlere e, bahsedeyim. Kuş öldürdüğümüz oldu. E, bunun sebebi benim kötü baktığımdan değil. Çünkü bakın burada gördüğünüz gibi yeni bir sezona başladığımız için ben şimdi vitaminleri hem günü geldi hem size göstereyim dedim hem de bu konuyu ele alayım dedim. Ee, bir sürü kuş öldürmedik. Çok az bir kuş öldürdük. Gerisini sahiplendirdik. Şu an yedi çift kuşumuz var. Yani on dört tane. Hem hintbülbülü hem muhabbet kuşu. Ee, kuşları yani kısmen öldürmedik sayılır. Hani her üretimhanede olacak şeyler bunlar. E, mevsim geçişlerinde falan kuşlar tüy atlatırken mutlaka ölümler yaşanıyor. E, ya da vadesi gelen kuşlar ölüyor. Bunun sebebi kesinlikle benimle alakalı bir şey değil. Hani bu Allah'ın bir takdiri. Bizlik bir problem yok. Çünkü bu kuşlara biz kendimizden daha iyi bakıyoruz. Şurada bak, bakın göstereyim. E, dört bir tane vitamin var aslında. O bittiği için onu koyamadık. Vitamin karışımı, beşli vitamin karışımı var. Şöyle bir serumun içine dolduruyorsunuz. on beş günde bir veriyorsunuz. Bu kuşun e, tüy yapısından üretimine kadar her şeyini etkiliyor. Her şeyini on numara bir şekilde takır takır çalışmasını sağlıyor. on beş günde bir bunu veriyorsunuz. Mesela ben her zaman on beş günde bir bunları ver, veriyorum. Ee, geçen on beş gün vermiştim. on beş gün bitti. Şimdi yeniden verecektim. Hem dedim video çıkarayım. Sizlere de göstereyim. Siz de bilgilenin. Hem de bu e, konuya bir açıklık getirelim diye. Şu zaten bir göstermiştim videomda. Şöyle bir e, probiyotik var elimizde. Bu canlı. Toz değil. Yani bu e, piyasada to- dolaşan toz tozları falan çok kullandık. Onların faydasını göremedik ama bunun faydasını görüyoruz. Hala sizlere de göstereceğim. Bunu da e, haftada iki gün veriyorum suluklara. Bugün bunu vermeyeceğiz. Sadece size göstereyim diye getirdim. Bunu vereceğiz bugün. E, bir de mama vereceğiz. Şöyle e, yedi çift kuşumuz olduğu için fazla yapmadım. Havuç, haşlanmış yumurta, bir de mama. Arkadaşlar mamayı şöyle kova şeklinde alıyorum ben. Zaten diğer videolarımdan bilenler vardır. Kaşıklar var üzerinde. Şöyle kaldırabilirsem göstereceğim. Şöyle bol e, Tohumlu vesaire, işte baharatlı bir mamamız var. Ee, çok uygun fiyat alıyorum zaten ben bunu. İsteyenler de bana özelden ulaşsın. Ee, fiyatlarını falan gönderirim. Kargo gönderimi falan vesaire her şey var. Ben satmıyorum. Ee, ama çok yakın bir arkadaşım satıyor. Size kargoyla gönderim yapar. Hem de çok uygun bir maliyete. İster bir kilo, ister beş kilo, ister on kilo. Toplu üreticilere biraz daha uygun indirim yapar. Ee, bunların videosunu isterseniz daha detaylı. Mesela bu nasıl yapılıyor? E, merak edenler varsa bunun videosunu çekebilirim. Probiyotiği zaten çok kolay bir şey var. Onu gösteririm sizlere. Mamayı isteyenler varsa mamayı da e, sizler için çekebilirim. Ben şöyle karıştıracağım. E, arkadaşımızı da çağıracağım. O da zaten e, şimdi şöyle bir iğnemiz var. O da e, bu hazırladığımız karışımı suluklara enjekte etsin. Ondan sonra hem suluklarımızı takalım, hem mamalarımızı verelim. Hem de kuşlar hakkında son görüntüyü sizlere gösterelim. Şöyle bir iki karıştıracağız. Ondan sonra mama kaplarımıza dökeceğiz. Üretim nasıl gidiyor? Ee, onlardan bahsedeceğiz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Ee, izlenmelerimiz bayağı düştü uzun zamandır video atmadığım için. Ama umar, e, umuyorum ki izlenmeler tekrardan eski zamanlardaki gibine dönecektir. Çekiliş videosu yapacağız. Ee, şu an kuş fiyatları çok arttı. O yüzden kuşları e, çekilişle veremeyeceğim. Ama arada çıkan bir iki tane yavrumuz falan olursa böyle güzel beğendiğimiz, satmaya kıyamadığımız, onları sizlere gönderebiliriz çekilişle, hediye bir şekilde. Zaten e, bu videodan sonra bir video gelecek. Hatta şimdi göstereyim size. Şöyle. Şöyle bir spoiler vereyim. Ondan sonra zaten göreceksiniz. O videonun da şu an çekimine devam ediyoruz. Söylemeyeyim nasıl bir video geldiğini. Bir sonraki videoyu bekleyin. Çünkü çok on numara bir şekilde e, balık üretimine de başladık. Onları da zaten bir sonraki videoda göreceksiniz. Ya kuş üretimi biraz zahmetli. Ee, biz balık üretimine de deneyelim dedik. O ilk tecrübemiz artık. Sizlerle beraber onları da göreceğiz. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar biz kuşlara kendimizden daha iyi bakıyoruz. Mamasından vitaminine kadar, ondan sonra probiyotiğine kadar her şeyini güzel bir şekilde vermeye dikkat ediyoruz. Özen gösteriyoruz düzgün beslemeye. Üretici arkadaşlar varsa, ee, bilmediği şeyler varsa şöyle enjekte edilirken sizlere de göstereyim. Her bir suluğa üç damla şeklinde koyuyoruz. Bu vitamin için de arkadaşlar bayağı e, şurada zaten ilaç isimlerini görüyorsunuz. Hem ben de o enjekte ederken şöyle mamaları dağıtımını yapayım.
Bir sürü vitamin bombası de diyebiliriz. Onları dediğim gibi eğer çok talep olursa hem onu gösteririz hem de mama videosunu, probiyotik videosunu, her şeyi birlikte çekeriz. Ee, bilmeyen üreticiler ya da yeni başlayan üreticilere hem faydalı bilgiler olur, hem de merak eden arkadaşlar varsa bu kuşlar nasıl ürüyor, e, üretimhaneleri nasıl, bunları merak edenler varsa bunlar için de keyifli bir video olur. Dediğim gibi talep olursa her şeyi çekeriz. Ama talep olmazsa dediğim gibi e, çekmeyiz. Çünkü izlenmediği sürece gerek yok. Böyle mamamızın da dibini sıyırıyoruz. Şu şekilde sonunu da dökelim. Şöyle sonunu da attık. Arkadaşlar üçlü karışım yaptık buna. Mama, havuç, ondan sonra da şeyimiz neydi? İsmini unuttum. Yumurtamız. Şöyle arkadaşlar ben şimdi arkadaşım şey yaptığı için tek elle çekim yapıyorum. Şu hazır şey olanları takayım. Sizlere onları göstereyim. Bakın arkadaşlar burada beyaz çiftimiz duruyor hala. Burada Hint bülbüllerimiz duruyor. Az sonra tamamen hepsini bir şekilde göstereceğim. Ee, muhabbet kuşlarında eğitim videolarını isteyen varsa bunların yavrusundan birini eve götürdüm. Onun eğitim videosunu sizlere çekebilirim. Şöyle sulukları da takıyoruz. Vitamin suluklarını. Ben de şöyle mamaları alayım. Ya böyle bu şekilde e, üretime tam gaz devam edeceğiz. Sezonu yeni açtık. Üretici arkadaşlar bilir zaten. Şu an tam e, sezona yeni giriyoruz. Bu arkadaşta bir solunum rahatsızlığı var. Ee, onun tedavisine devam ediyoruz. Ses o ondan geliyor yani böyle cızır cızır diye ses. Solunum hastalığı olduğu için büyük ihtimalle tedavisine devam ediyoruz. Mamaları zaten önden eksik etmiyoruz. Şimdi mamaları nasıl yediklerini göreceksiniz zaten. Ya mamanın falan faydasını size e, anlatmama gerek yok. Şu iki tanesini sen getirsene, ben de şunları takayım. Mamanın falan faydasını size anlatmaya gerek yok. Ben e, bu bir buçuk senelik YouTube hayatımda sürekli sizlere zaten mamanın faydalarını anlattım. Şöyle görüyorsunuz. Ya mamanın faydaları en başta kuş sağlığı için, ama bunu e, düzgün bir mama markası seçmeniz lazım ki işe yarasın. Düzgün bir mama seçmeniz lazım. E, güzel güzel yedirmeniz lazım. Bakın şimdi hepsi zaten yavaş yavaş mamanın üzerine çıkacak. Bunlar da çok sevdiği için e, direkt hemen atladılar. Şu beyazlar direkt atladı. Bakın sarı çiftimiz atladı. Hint bülbülleri hala yemeye devam ediyor. Ee, en önemli faydası yavru zamanı annenin e, yorulmadan, anaçların yorulmadan düzgünce yavruyu beslemesi ve yavrunun sağlıklı bir şekilde gelişmesi. En önemli faydası bu. Ee, ondan sonraki faydaları zaten tüy yapısından vesaire bütün her şeyine kadar etkili.
Vitaminler e, zaten biliyorsunuzdur. Çoğunuz biyoloji dersi vesaire görüyor. E, vitaminlerin bir sürü faydası var. Probiyotiğin bir sürü faydası var. Sindirimle, e, sindirim sistemine falan bayağı yardımcı oluyor. Hatta böyle e, bu probiyotiğin işe yaramasını e, kafes tavanındaki kuşların dışkısından falan anlayabiliyorsunuz nasıl işe yaradığını. Dediğim gibi bütün kullandığımız her şey e, bayağı etkili bir şekilde. Şöyle yakından az şöyle başlayalım. Şurada beyaz çiftimiz var arkadaşlar. İkisi de siyah göz. Şöyle yakından almaya çalışayım. Bunların bir tane erkek yavrusunu eve götürdüm. E, şeyini e, eğitim videoları çekeyim diye. Onlara talep olursa onları çekeceğim. Şöyle bir karayanak e, mutasyon bir Hint bülbül çiftimiz var. Kafes, diğer kafesler boş. Bengalleri falan verdik. Şöyle arkadaşlar bakın bunlar da yem mamaya hemen atladılar. Mamayı bayağı seviyorlar. Böyle bir yeşil çiftimiz var. Böyle bir mavi çiftimiz var. Şu an flaşı yakmadım kuşların şey yapmayayım diye. Ee, bu görüntülerle idare edin. Bir sonraki seferde zaten düzgün görüntüler çekmeye çalışacağım. Şöyle bir e, Lutino'yla yeşil bir erkeğimiz var. Şöyle bir sarı beyaz dişiyle erkeğimiz var. İkisi de kırmızı göz bu arada arkadaşlar bunun. Böyle beşleme yaptık. Burada da sapsarı bir çiftimiz var. Şöyle yakından bunları da alayım. Ya bu sene üretim çok güzel olacak. beş aydır video çekmiyorum ama bunların telafisi gelecek. Bu şekilde bir video çekelim dedik sizlere. Bundan sonraki videomuzda zaten az önce göstermiştim. Ona da yoğun bir talep geleceğine eminim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bir like tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.